Bu dönem biliyorsunuz kilise özellikle yedi döneme bölünmüş vaziyette takvim itibariyle. İşte doğuşa hazırlık dönemi diyoruz, Advent diyorlar İngilizce'de, doğuş dönemi diyoruz. Epifani dönemi diyoruz, belirme, beliriş dönemi. Ondan sonra da Lent dönemi dediğimiz alçalış dönemi geliyor. Ondan sonra Pentekost dönemi geliyor.
Paskalya, Pentekost.
Yani Paskalya dönemi. Biz ona diriliş dönemi diyoruz. Ondan sonra da ee, daha sonra da e, Kutsal Ruhu e, kutladığımız, adı gitti birdenbire aklımdan. E, neydi?
Pentekost hocam.
Ha, Pentekost, evet evet pardon, Pentekost şeyle karıştırdım, Paskalya ile karıştırdım, yanlış söyledim. Paskalya dönemi ve Pentekost e, dönemi geliyor. Yani kilise bu dönem kavramını tabii ki Yahudilerin zaten böyle dönemselliği var. O dönemsellikte bütün Tevrat'ı öğretebildiği için e, kilisede Mesih'i öğretişleri ve müjdeyi öğretmek için böyle bir takvim yapıyor. Bu takvimde de e, Lent dönemi dediğimiz, alçalış dönemi dediğimiz Mesih İsa'nın aslında e, Luka dörtteki o hem çölde deneyimle İsa Mesih'in e, Yeruşalim'e yürümesi ve haç üzerinde ölümü ve dirilişini kapsayan o dönemi içine alan bir alçalış dönemi diye bir dönem yapıyor ve oruçla birleştiriyor bunu. Bu tabi asırlar içinde oluyor. Yani e, İsa Mesih böyle bir ay olduğunu falan, işte böyle olması gerektiğini, oruç şöyle tutulur, böyle tutulur falan diye bir şey öğretmiyor. Ama çok net bir biçimde, çünkü zaten Yahudilikte ne dedim? Bir oruç var. Özellikle pazartesi, perşembe hahamlar hassasiyetle oruç tutuyorlar. Yom Kipur günü, kefaret günü oruç tutuyorlar. Var oruç. Ee, ve özellikle kelami oruç, e, mesela bir açlık dönemi veyahut da bir savaş korkusu dönemi veyahut da bir sorun çıktığında Yahudiler toplu olarak o dönemde oruç ilan ediyorlar. Oruç ilan etmede çul sarınıp, yani lüks giysi değil, böyle insanı rahatsız edecek bir giysiyi giyip kafalarına da kül sürüp, işte kül çarşambası buradan geliyor, kül sürüp yere oturuyorlar. Yani her şeyden vazgeçtik, biz e, e, Yani tabii hac döneminde özellikle hala o gelenek Suudi Arabistan'da da e, devam ediyor.
Saçlarını da mı kazıtıyordu hocam?
Efendim yere oturuyorlar ve otomatik olarak ne yapıyorlar? E, yani biz senden büyük kimse yok. Biz kendimizi alçaltıyoruz. Ey yüceler yücesi, oruç tutuyoruz, dua ediyoruz. Ne olur bu e, kötü zamanlar başımızdan gitsin falan gibi. Ki bugün dünya üzerinde hala bunu yapan Yahudiler, hala bunu yapan, bunu ve benzeri yapan e, vakitsiz olarak tabii, yani ne zaman sorun varsa o zaman. Onun için bazen deniyor işte e, Hristiyanlarda veya Yahudilerde işte e, şu ay bu ay oruç ayı diye bir şey yok falan diyenler var. E, bu doğru değil. Daha da fazlası var aslında. Tabii dünya değişti, modernleştikçe oruç tutanlar falan kayboldular, görünmüyorlar çok. Mesela Katolik Kilisesi'nin Karem dönemi bu dönem, yani yine oruç dönemidir. Ee, diğer Ermeni Ortodokslar, diğer Ortodokslarda hepsinde oruç dönemi vardır. Ve hatta kelama göre sorunlu zamanlarda, hastalık zamanlarında illa bu ayın, ayda değil, bu ayın dışında da oruçlar aslında tutulur.
Şey, Jacqueline, pa- pazar günü paragentemmiş sizin.
Şimdi e, burada e, demek istediğim e, tabii ki kelam e, döneminde Yahudi Yahudiler ayrıldıkları zaman, Mesihi Yahudi oldukları zaman bir de sinagogta toplanıyorlardı eskiden. O sinagogta Mesihçiler, Mesih'i izleyen Yahudiler ve Yahudi olmayanlar sinagogta bir araya geliyordu. Ama sonra bayağı bu Mesih'i kabul etme etmeme kavgalarında en sonunda dışarı çıkarıldılar Mesihçi Yahudiler ve evlerde başka yerlerde toplanmaya başladıklarında haftalık oruç günlerini de çarşamba ve cumaya aktardılar. Ee, onun için e, bugün ayın on altısı, yarın on yedisi, on yedi Şubat Kül Çarşambası. Çünkü dört Nisan Paskalya Diriliş Bayramı olduğu güne kadar e, bir anlamda bir oruç dönemi başlıyor. Dediğim gibi burada İsa Mesih şöyle oruç tutun, böyle oruç tutun gibi bir öğretisi yok. Oruçta söylediği şey, oruç tuttuğunuz zaman kimse sizin oruçlu olduğunuzu bilmesin.
Dua ettiğiniz zaman kimse sizin dua ettiğinizi görmesin. Bakın çok mistik, çok içsel, çok ezoterik, e, için dönüşüm değişimiyle e, dünyadaki insanları içselliğe, yaratanla içte buluşmaya kurtaran bir Mesih İsa var aslında. Oysa biz insanlar hepimiz e, sembolleri bazen asıllarından çok daha öneme çıkarmıyor. Veyahut da işte bazı yaptığımız şeyleri, dindarlıklarımızı çok daha fazla önde gösterme çabasındayız. Ee, onun için Kül Çarşambası aslında oruç arifesi demek. Yani yarın arife günü. Hani nasıl e, komşularımız Ramazan öncesi arife günü olur. Aynen onun gibi.
Temizlik yapacağız.
Evet gibi. Ve o gün bazı dünyada birçok kilisede Kül Çarşambası günü e, bir takım ibadetler yapılır, e, yüceltmeler yapılır ve alçal, alçalma dönemine hazırlanılır ve insanlar sembolik olarak hatta e, görevli din adamları işte bir kül sürer. Avrupa'da bile görürsünüz tren istasyonlarında elinde kül olan bir e, din adamı gelir isteyenlere, e, kül sürmek isteyenlere sürer. Bu bir ilandır. Hatta çılgın salı diyenler de var. Çünkü artık eğlencelerin biteceği zamandır. Onun için bugün yenilir, içilir. Ertesi günü oruç başlar. Oruç geleneği tabii İslam'ın oruç geleneğine benzeyen e, katı oruç sistemi de var. Ama e, en önemli o dönemde halk zaten halk için e, et büyük bir zenginlikti. Ee, yine de balık, balık biraz fakirler bulabiliyordu ama et büyük bir zenginlikti. Onun için et ürünlerinden çekinme, e, yememe, zeytinyağlı yeme, az yeme gibi uygulamalar, perhiz uygulamaların da oruç ayı olarak aynı ayda e, kullanıldığını görüyoruz. Yani katı oruç ya da perhiz tarzında bir orucun da uygulandığını görüyoruz. kırk gün boyunca bu kilise takviminde geçiyor. Kısacası oruç dönemi de e, böyle bir dönem. E, bu sene, bu sene tabii Covid engellemeleri nedeniyle e, yani biz yarın toplanıp bir Kül Çarşambası e, ibadeti, e, vakit ibadeti yapamayacağız ama en azından bu bilgilerle arzu edenler, maneviyatlarını, içselliklerini yaratanla Mesih'te, kutsal ruhta, tefekkürle geçirmek isteyenler için alçalma ayı e, güzel bir fırsat olarak karşımıza çıkıyor.